Sakla ya Rab gönlümü gaflette gamnak olmadan, hubbü dünyadan makarrı haru haşak olmadan, mevte mahkum etme aşkınla yanıp pak olmadan, canımı alma karini şah-ı levlak olmadan, ber murad eyletenim alude, alude-i hak olmadan. Neş'e aşk olan ashab-ı irfan aşkına, derd ile kan ağlayan her, her derdimend merdan aşkına, Fahri Kevneyn aşkına, Şah-ı Şehidan aşkına, canımı alma karini şah-ı levlak olmadan, ber murad eyletenim alude-i hak olmadan. Ya Raufu, Ya Rahimu, Ya İlahel Alemin. Aruzu görüyor musunuz?
Evet. <laughs>
Ya Atufu, Ya Alimu, Ya Mucirel Haifin, Ya Kerimu, Ya Semi'u, Ya Mucibes Sailin. Canımı alma karini şah-ı levlak olmadan, ber murad eyle tenim alude-i hak olmadan. Ey günahkarlar, siyehruler penahı, el aman, el aman ey padişahlar padişahı, el aman. Ya gıyasel müstagisin, ya ilahi, el aman, canımı alma karini şah-ı levlak olmadan, ber murad eyle tenim alude-i hak olmadan. Fikrimi sevk eyledim idrakez, idraki zate su besu, anladım beyhudedir hariçten etmek cüstücü. Babı fazlından bulur ancak yegane arzu, canımı alma karini şah-ı levlak olmadan, ber murad eyle tenim alude-i hak olmadan. Amin.